Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynamaya devam ediyoruz beyler. Ee, bugün e, Brawl Stars'ta şu yanlış şeye tıkladım. Ah. Heh, ücretsiz kostüm mücadelesi diyeceğiz. Toplamda üç yenilgimiz var ve savaş arenasında oynayacağız beyler. Bu arada savaş arenası bayağı zor bir şey ya. Var ya, bunun için benim uygun karakterim de yok. Bakacağım. Ne yapacağız beyler, bakacağım. Bu arada beyler size çok önemli bir duyurum var. Kulüp açtım beyler. Kulübümüz şöyle. YouTube Krallar yazdım. Ee, açıklaması da var, şöyle okursunuz. Girmek isteyen girebilir. Sıfır kupada katılım açık beyler. Burada V S falan atarız işte, mini game'ler oynarız. E, Piper'dan kaçmacı gibi şeyler işte. Mesela Piper vuruyor ya, tik falan işte. Onun gibi şeyler oynarız beyler. Değişik şeyler yaparız. Heyecanlı bir şey olur. Valla katılın, hem sohbet ederiz. Ama şöyle diyeyim ki size beyler, asla küfür içermiyor. Zaten açıklamasında da yazıyor. Küfür asla yoktur. Evet. Şu dükkanda ücretsiz mi? Allah, şuna bastık yanlışlıkla. Dükkanda ücretsiz bir şey varmış. Onu bir alalım. Evet. Bayağıdır bilmiyorum. Beyler bayramın üçüncü günü. İki gündür video atmıyorum. Yani işte bir gezme işleri vardı. Şu an boş bir vaktim oldu. Dedim bir ufak bir video atayım. Şu kulübümüzü göstereyim dedim. Vallahi. Bu arada bir tane daha bir şey göstereceğim size beyler. Hani e, biz Stu'yu bir kupa yapmaya çalışıyorduk ya beyler. Ben e, video dışı yaptım onu ve şunu da altı bir yaptım. Bayağı uğraştım bunun için. Eksiye gittim. İkili bir şey oldu ve nasıl bir şansı varsa tam tamına tam mini tutturdum böyle. Tam böyle bini tutturmayı becerdim. O zaman girelim mi? Dur bakayım, ben o harita için ne alabilirim? Bakayım bir şöyle bir. Bunun için ne alabiliriz abi? Bakalım. Elimizde olanlara bakalım. Güzel bir şey olsun ama. Böyle güçlü.
Sayonara.
Bu olur aslında bak. Bunun şeyi de var yani. Hiper şarj burada fulleniyor yani. O zaman bununla girelim beyler. Girelim o zaman. Evet, takımlar şöyle beyler. Valla karşı takım da sağlam.
Somebody order a knuckle sandwich?
Şu kostümü almak istiyorum beyler. Güzel kostüm. Kolye kostümü gider yani. Ben hemen taktiğimle başlayıp şunları kolye yiyeceğim.
Watch it, nerd! Oh my gosh!
Ama canım basmayı unuttum be.
Abi oh şu şey var ya, şey şapkalı olan.
Mister Bat wants to play.
İkiye çıktı. Hayırdır lan?
Cool it. Oh my gosh!
Aksesuarı da boşuna bastım ya. Ciddiyim, aksesuarı çok boşuna bastım beyler.
Can't touch this. Cool it. Mister Bat says hi. Strike out.
İndirdik onun kale, onların kalesini bayağı bir indirdik beyler. İndirdik de bayağı bir yedik onların kalesini.
I'm a cool cat.
Bom. Bom. Bom.
Hey, show some respect.
Bom. Bom. Oh yeah. Uf. Bir daha bir daha. Geri geri geri.
Hey, show some respect. Baby butterfly.
Ah be, tam böyle istediğim pozisyonu alamadım ya. Neyse, daha onlar bizim e, birinci kaleyi bitiremediler.
Somebody order a taco sandwich?
Biz onların ikinci kalesini de seksen dokuza düşürdük. Bayağı iyi gidiyoruz şu an. Abi bir kaju yok ya. Kaju gelsin artık. Kaju bekliyoruz. Vallahi onların kalesini yedik beyler.
Cool it.
Ah be. Bu adam gelmeseydi çok iyi gidiyor, gidiyordum da. Neyse, iyiyiz. Bas hızlı bas. Gel gel, sen kime bulaşıyorsun? Hayırdır lan? Niye bulaşıyorsun lan? Git oraya sen. Abi şu özel gücümü şunu da doldurayım. Bir dakika beyler. Oh. Şu hemen olsun bir. Kapatayım onu. Güzel.
Swing and a miss.
İki canı kaldı adamın. Yes. Yendik ama Kaju tam da geliyordu be. Oh be. O Kaju'yu da alsaydım çok iyi olurdu. Vallahi.
Nasıl ya? En çok alışı bu nasıl? Ya neyse ya. Zafer olunca.
Can't touch this.
Zafer olunca bir tane star hediyesi. Güzel. Bir tane arkadaşı bir tane de al diyecek. Oo, beyler bizim şanslarımız niye bu kadar? Geçen videolarda da efsane bir çıkmıştı, öyle hatırlıyorum. Değiştirelim mi acaba? Çok iyi.
Legendary.
on altı hediyesi burada kanka geliyor.
Abo!
Gelsin abi senin
Şansıma gelir.
(King_Yunus) hesabımda beyler. Dengim bilmem kaçtı benim. Bak göstereyim.
Check out my guns!
En çok denge kasmıştım bu hesabımda. Bakın otuz beş, şu an ben bunu fulllemiştim. Pro gibi. Bibi iyiymiş abi. Bibi var ya, etrafı yıkıyor. Ben kesin o kostümü kazanırım. Tabi yani yanımıza botlar gelmezse. Clancy var. Abo, Gri var. Grip var.
Smack attack! I'm a cool cat.
Yaktılar abi bizi. Ben şu tarafa gideyim de. Bunlar bu tarafa gitsin. Daha güzel.
Watch it, nerd!
Gayet seksen üç uçtum bile.
Swing and a miss.
Ben böyle böyle. Vallahi hiç adamlara karışmadan, kill kasmadan yiyeceğim abi.
Somebody order another. I'm a cool cat.
Çünkü bunlar biraz acayip can götüren kişiler bu karşı takımda olan karakterler. Baksana abi başlamış. Karışma lan. Yemeyeceğim dedim de adam karışıyor.
Watch it, nerd!
Ya sen kime karışıyorsun ya? Hayır. Gel adamsan. Ne oldu? Çaktırmayın beyler. Ya sen kime bulaşıyorsun lan? Dur.
I'm a cool cat.
Bunların bu kale çalışmıyor. Bozulmuş. Bozulmuş bunların bu kale. Kes sesini. Oğlum ben çatır çatır alıyorum. Niye ne çıkıyor? Benim abo Ha benim killerimi çalıp durmayın. Tamam tek alacağım. Bibi vurana kadar zaten adamlar çatır çutur götürüyor. Ya sen vurma. O bizim kaleye ilerliyor da vuramıyor. Ben oraya gireceğim ben.
Brilliant, B B!
Double takedown!
Yedim ben bunları Kaleye çok da can götüremiyor bunlar. Bugün bir can götüremedi ki abi. Ben yedim kalelerini. Güçlü dedik adamlara, hiçbiri güzel oynayamadı. Yedim vallahi ben kaleleri.
Can't touch this. I'm a cool cat.
Çık kenara.
Let's go, Watch it, nerd!
Gel gel gel. Uf, çok güzel.
Should have read the terms and conditions.
Uf, dur dur dur. Sakin ol.
I'm a cool cat.
Bu kadar be. Kolay yendi. Yine beni gösteriyor. Geçtim.
Run! Smack attack!
Abi. Ne gelmez. Valla iyi ilerliyor şu an ha. Birinci haritayı bitirdik. Ben Bibi ile giderim abi. Ben Bibi ile giderim böyle. Yani yarışma sonuna kadar giderim. Yani ben yarışma sonuna kadar giderim abi böyle. Bibi ile. Sadece Bibi. Farklı karakterlerle güzel oynayamam.
Hey, show some respect! Sayonara!
Kaleye bulaşmayacağım. Bunun canı gitmiyor. Allah ekber. Can dolduracağım. Al canı basacağım galiba.
Cool it!
O beni nasıl vurmayı becerdi o karşıyı açtı. Bu arada yanımızdaki adamlar da çok bir şey yapamıyor. Tek ben yedim. Tek ben yedim beyler. Evet beyler, devam ediyoruz. Ee, ben iki dakika çıktım beyler yani. Arkadaşım aradı. Oyundan iki dakika çıktım. Bizim kaleyi de yemişler. Ben olmadan bir şey beceremiyorlar yani. Anladım. Baksana bir şey beceremiyorlar abi. Bizim kaleyi yediler. İki dakika arkadaşım aradı. Onunla konuştum. Abi bizimki burada nasıl yediler? Ben benim çıkmam lazım. Bak ben gelince nasıl da yiyor. Hayvan gibi yiyor kaleye. Abi bizim ikinci kuleye geçtiler adamlar. Max bir şey yapın abi. Bu haritaya Max'e girilir mi Allah aşkına? Sana bulaşmayacağım. Yürü git. Şunları koru, odaklan şimdi. Kale umurumda değil. Bunları Şöyle cam basacağım. Bas gel. Buradan al. Ya bir git. Direkt şimdi bak. İyi izleyin beyler. Abi dediğiniz böyle. Ben de onlara kalesini yiyeyim. Hadi bakalım. Abi onlar üçlü yiyorlar. Bayağı yediler valla.
Kinda
Yenildik. Baksana abi bizim kaleyle uğraşan yok ki. İki dakika çıktım hemen yenildik ya.
Let's play!
Abi nasıl olur ya? Vallahi beyler iki dakika çıktım hemen şey yaptılar be. Neyse. Bakalım bunu yenebileceğiz mi? Bakalım baba.
Somebody order a knuckle sandwich?
Karşı takım sağlam biraz. Emz memiz var. Bizde de var. Bizde kra- Aa karşı takımın aynısı var. Sadece Pearl ve şey eksik. Yani ben de bir ben bir bir onlarda da bir Pearl var.
Watch it, nerd!
Sen bir git. Ya sen karışma birader. Git bizim kaleye vur. Ne gelip bu kaleyi koruyorsun be? Neyse Allah'tan indirdik biraz.
Tough as nails. Another rock.
Ben gidip o kaleyi alırım. Çek git lan.
Watch it, nerd!
Bulaşmayayım ben de bulaşmayayım. Bir git illa bulaşacaksın değil mi?
Gosh!
Ben sıfırım daha. Kill sıfır. Nokta sıfır nokta.
Somebody order a knuckle sandwich?
bin dokuz yüz doksan.
Cat.
Ben sizi Adam adam Onlardaki Clancy de adam gibi oynuyor. Bayağı adam gibi. Adam kill kasıyor baksana köşede.
Batter up!
Kaleyi kırmıyor, kill kasmaya çalışıyor. Adamın tek işi kill kasmak. Çıkın gidin lan. Ben bu kaleyi kırayım işim bitiyor. Öldürme beni, ben seninle sonra görüşeceğim zaten. Adam orada beni arıyor. Uzaklaş sen benden.
You made a big mistake.
Ya ben onları kalesi, kalesine girseydim en azından kaleyi koyarım. Tövbe tövbe ne diyorum ben? Çok özür dilerim. Ben seninle uğraşmam. Adamsın be Ems. İyi de aldı ha Ems. Ben pro iyi de aldı. Adam.
Mister Bat wants to play.
Çık kardeşim önümden Ağzım burnunu kırarım bizim kale yaklaştığını göreyim. Adam olurum. Yürü git lan. Adam olmayan gerizekalı. Çok iyi. Çok güzel iş bana. Şuradan düz baloncumu atsam acaba oraya gidip vurur mu? Ama baloncuğum yokmuş be benim. Son dakika atmışım oraya. Burada bir şey var. Bir şey var. Birisi var diyecektim, bir şey var. Şunları da doldurayım dur. Ah. Doldurayım şunları da bir ben özel gücümü. Tamam. Bir de şu şeyi kendi. Koşu geliyor, koşu. Koşu geliyor. Oh, on iki kaldı. Bizim adam orada dalıyor da yani. Kime dalıyor? Kaleye mi dalıyor?
Somebody order a knuckle sandwich?
Ben dokuz kalmışım ya. Şurada bir kill keseyim de bari. Tamam. Aa, şeyim oldu. Hayır. Ya tam da hiper şarjım dolmuştu. Bu sefer iyi oynayamadım.
I love you, Mister Bat.
Neyse. Biz zaferi tamamladık.
Rare.
Ne oluyor lan? Bana niye iki tane şey var?
Super rare.
Ah, diğer ara, şeye geçtik sonuçta. Sonunda. Bu ne? Böyle bir harita mı olur? Ben hiç, ben bu haritayı hiç sevmedim ama yine Bibi ile gideceğim mecbur. Başka güzel karakter bulamıyorum abi. Beyler bu arada bunu da bitirip yani iki tane mi kalıyor sonra bir tane mi kalıyor onu da e, bir sonraki videoda yapacağım çünkü çok uzun olacak.
Somebody order a knuckle sandwich?
Ya da bunu bir tanesini oynarım. Bir sonrakini yarın falan yaparım. Yani bir sonraki video.
Baby, bye-bye.
Yani anlayacağınız öyle.
Double takedown!
Öyle yaparım.
Smack attack!
Çünkü video çok uzun olunca beyler yüklemesi bayağı sıkıntı oluyor.
I'm a cool cat.
Öyle söyleyeyim. Öyle anlayın.
Ya ben daha kaleye yaklaşamadım. Diğer kaleye gideceğim ben. Bu manyaklar burada çok şey gibi duruyor. Direk gibi durmuşlar orada. Bir türlü yol vermediler lan. Sen öbür tarafa git. Bu tarafı ben hallederim.
Hey, show some respect.
Bu tarafa da yaklaşamıyorum. Direk gibi durmuş adamlar önünde. Ne yapacağım ben? Bizim kaleyi de yediler.
Batter up.
Sakın olma sakın. Bak şurada biri var. Oh. Çok iyi. Ayılmış kendi burada.
Double takedown!
Ya bana mı taktın sen?
Oh my gosh.
Neyse bayağı yedim onların kalesini. Bas gazı bas gazı bas gazı. Oo, burada. Ana baba günü. Ben bilmem abi. Sadece tek ateş düşürdü. Kastı. Kastı abi. Abi Kenji iyi iş görüyor ha. Bayağı fazla kasıyor. Kesin birinci o seçilecek yani. Jesse bayağı kasıyor. Ah be. Son vuruşumu atamadan öldüm. Onların Kenji de bayağı kasıyor.
Nails hard as a
Bizim Kenji de bayağı iyi yapıyor abi. Çok güzel. Oo, onlar ikinci kaleye geçiyor. Çok iyi. Ben şuradan özel gücümü doldurayım hemen.
Hey, show some respect.
Ben yedim bir bayağı bir yendim. Yani yedim. Ben onların kaleyi bayağı bir yedim.
Cool cat.
Abi ama öbür taraftan gideceğim. Bu taraf ana baba günü. Ciddiyim. O taraf ana baba günü. Ben şu taraftan gideceğim. Telefon kasmaya başladı bu arada. Neyse. Sen git. Oo, aslan parçaları. Ne yapıyorsunuz siz? Allah. Bunlar da bayağı çıktı. Ben bu taraftan bulaşıp. Ne oldu lan? He? Az önce bulaşıp. Ee? Ee? Bayağı kill kastım. Aa, koşu gelmiş. Abo. Beyler ya bir tane şey kalıyor ya. Bir tane daha gitti.
Tough as nails, hard as a rock.
Valla yemişler bizim kaleyi, hiç haberim yoktu. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bugün de bu kadarlık olsun beyler. Ee, tekrar bir hatırlatmam var beyler. Ee, kulübümüze katılabilirsiniz. YouTube Krallar. Tekrar şöyle göstereyim. Durdurup buradan katılabilirsiniz hemen. Şöyle gösteriyorum. Sembolünü falan da göstereyim. İsmini falan da göstereyim. Mini game falan oynarız. Ee, bugünlük bu kadar. Ee, e, ne deniyordu şuna ya? Ücretsiz kostüm mücadelesinden en azından bir tane bir tane üçlüyü tamamlamış olduk da iki tane yenilgimiz var. Bence bu mücadele için bayağı az vermişler. Ama ben bir sonraki videomuzda bayağı gayret, yani bayağı şey vereceğim. Ve şu Colette'i alacağım abi. Kesin. Neyse beyler, bayanlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Abone olup like atıp beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarda istediğiniz bir oyun varsa yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla.